Merhabalar, ben Yağmur Deniz Gülbaz. Parabol'de Ar Ge Departmanı'nda toplu taşıma optimizasyon algoritmaları geliştiriyorum. Toplu taşıma alanında kavram açıklamaları yaptığımız Cermopedia'nın beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konumuz D R T olarak kısaltılan Demand Responsive Transit, yani talebe dayalı ulaşım sistemleri. D R T, geleneksel ulaşım sistemlerinden farklı olarak talebe göre şekillenen daha esnek bir ulaşım yaklaşımıdır. Özellikle önceden kestirilemeyen taleplerin, e, olduğu bölgelerde ya da saatlerde kullanılması gayet etkilidir. Temel amacı ise gerçek zamanlı ya da gözlemlenebilir talepleri toplayarak hızlı ve etkili bir karar vermektir. Yani D R T kullanılarak yolcuların taleplerini karşılayacak şekilde bir sefer ya da hat planlaması yapılır. D R T sistemleri esnekliklerine göre genelde üç farklı türe ayrılır. Birincisi tam esnek sistemler. Bu sistemde taleplere göre güzergahlar ve seferler sıfırdan belirlenir. Örneğin mobil uygulamalar üzerinden çağırdığınız paylaşımlı yolculuklar bu kategoriye girer. İkincisi yarı esnek sistemler. Bu sistemlerde belli bir güzergah vardır ama araçlar bu güzergahın dışına çıkarak ya da bazı durakları atlayarak hizmetlerine devam edebilirler. Şehir merkezleri ve kırsal alanlar arasında çağrı ile çalışan otobüs sistemleri de buna bir örnektir. Son olarak az esnek D R T sistemlerinde güzergahlar ve sefer saatleri genelde bellidir. Fakat bazı durakların atlanıp atlanmaması talebe bağlıdır. Özellikle düşük yoğunluklu olan saatlerde, mesela gece tarifelerinde bu sistem tercih edilir. D R T'nin en güçlü yönü düzensiz talep durumlarında kullanıcının ihtiyacına hızlı tepki verebilmesi ve aynı zamanda kaynak yönetiminin verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamaktır. D R T veya merak ettiğiniz toplu taşıma alanındaki başka detayları yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki Cermopedia bölümümüzde görüşmek üzere.